on üç bin altı yüz dört yeni vaka var. Vaka sayılarında azalma devam ediyor gördüğümüz kadarıyla. Hasta sayısı iki binin altında bin yedi yüz otuz dört. Can kaybı sayısı üç yüzün altına inmişti geçen hafta, iki yüz seksen iki. İnşallah en kısa zamanda burayı da yüzlere, en sonunda sıfıra en yakın sayıya getiririz. yirmi altı bin dokuz yüz elli üç iyileşen var. Yani yaklaşık olarak vakaların iki katı da iyileşen söz konusu uzunca zamandır böyle. Şimdi dört günlük karşılaştırmalar yapabilecek durumdayız. yirmi bin yüz yedi, on sekiz bin elli iki, on beş bin yüz doksan bir ve on üç bin altı yüz dört bugünün sayısı. Önümüzde daha bir hafta var tam kapanma içinde ve oranın da sonuçları kendini gösterecektir. Hasta sayısı iki bin iki yüz on, iki bin yüz yetmiş sekiz, iki bin yüz iki ve bugün itibariyle tekrar iki binin altına düştü. Bir son dakika bilgisi olarak da bunu söyleyebiliriz. Can kayıpları iki yüz yetmiş sekiz, iki yüz seksen bir, iki yüz seksen üç ve bugün de yine iki yüz seksen iki olarak kayda geçmiş durumda. Ve bir başka son dakikalık bilgi de çok uzun zamandan beri bir kez daha ağır hastalarda üç binin altına düşmüş durumda. Pazartesi itibariyle üç bin iki yüz altmıştı yedi Mayıs'ta, üç bin yüz yetmiş beş, üç bin seksen bir ve bugün de üç bin dokuz yüz seksen üçe, özür dilerim iki bin dokuz yüz seksen üçe inmiş durumda. Burası önemli. on iki Nisan'dan beri en düşük ağır hasta sayısını da yine gördüğümüzü aktarmış olalım. Arkadaşlarım bana ilettiği kadarıyla önemli tablo, iyiye gidiyoruz. Ee, burası önemliydi ve devam edelim. Şimdi